Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere botoksla ilgili birkaç bilgi aktaracağım. Belki ilk kez yaptıracaksınız, belki hayatınız boyunca en az on kere yaptırmışsınızdır. Bildiğiniz ya da bilmediğiniz birçok donanımları var. Bununla ilgili benim bilmiş olduğum bazı bilgileri size aktaracağım. Botoksu e, hepimiz biliyoruz ki bir botulinum toksininden oluşuyor. Bu toksin e, vücudumuzda hiçbir şekilde zararı olmayan, sadece e, emziren ve hamile bayanlara yapılamayan bir e, uygulama. Botoksu ben daha önce kendime üç kez yaptırdım. Üçünde de e, çok güzel sonuç aldım. İlkini zaten merak ettiğim için yaptırmıştım ama ikincisini ve üçüncüsünü ihtiyaç olduğu için yaptırdım. E, alın ve göz çevreme yaptırmıştım. Tabii şu an biraz etkisi e, geçti. E, hamile olduğum için de uygulama yaptıramıyorum. Aynı şekilde çene botoksu da yaptırmıştım. Dişlerimi sıktığım için. Çene botoksu estetik amaçlı da kullanılabilir ama bence daha çok tedavi amaçlı olarak kullanılması gerekiyor. Çünkü dişlerimizi sıktıkça şu yandaki masater kasları büyümeye başlıyor ve görünümde de bir çirkinleşme başlıyor şu kısımlarda. Hem sizin uyurken ya da gün içerisinde istemeden sıkmış olduğunuz kaslarınızı artık uygulamadan sonra sıkmamaya başlıyorsunuz. Şimdi botoksu daha önce yaptırmışsınızdır. Ee, ilk kez yaptıracaklar için söylüyorum. Bir korkunuz tabii ki de olabilir. Çünkü dizilerde ve filmlerde görmüş olduğumuz görüntünün hiçbiri botokstan sonra arkadaşlar oluşmuyor. Yani şöyle bir ifade kesinlikle olmuyor. Şimdi botoksun güvenli alanları vardır. Ben size bunları göstereceğim. Bu güvenli alanlar dışına çıkılmadığı sürece botoksun hiçbir şekilde yüzünüzde ifade değişikliği oluşturması mümkün değil. Şöyle göstereyim size. Gözümüzün haresinin e, bu taraf bu tarafında kalan kısmındaki haresinin en dışından alın bölgesinde bir çizik atıyorum. Şöyle söyleyeyim. Aynı şekilde bu tarafta da bir çizik atıyorum. Biz daha önce klinikte doktor beyle çok uygulama yaptığımız için artık göz alışkanlığı olarak benim ellerim hemen çiziyor zaten. Alın bölgesinde bu çizmiş olduğum alanlar içerisinde yapılıyor ve bu alanlar güvenli alanlar oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, şu çizmiş olduğum alan dışında kalan şu noktaya uygulama yapılmadığı takdirde hiçbir şekilde yapılan botoks uygulamasından sonra ifadenize değişiklik ya da herhangi bir olumsuz bir durum oluşmaz. Yani şöyle, sizin korkmuş olduğunuz bir durum var, şöyle kalkarsa. İşte bunun kalkmaması için şu güvenli alanları içerisinde uygulama yapıldığından dolayı şöyle kalkma bir durumu oluşmuyor arkadaşlar. Bunu bir kere kafanızda mutlaka yer edinin. Şu kısımlara uygulama yapılmadığı sürece Şöyle not düşmek istiyorum bu arada. Şu kısımlara yapılmadığı sürece diyorum ama bazen çok kaşı düşük kişilerde hafif kaşı kaldırmak için şu kısımlara da e, bazen yapılma gereği duyulabiliyor. O da belli bir dozla, e, belirli bir miktarda, çünkü kontrolsüz kalkışlar olabiliyor şuralara uygulandığında. Kontrolsüz kalkışın oluşmaması için şuraya vermiş olduğunuz e, dozun çok az e, miktarda ve yeterli şekilde olması gerekiyor. İkincisi kazayağı bölgesi. Kazayağı bölgesinde oluşan çizgilerin üzerine e, değinecek olursak eğer, şuralarda benim mesela iki tane çok güldüğümde oluşan çizgim olabiliyor. Bir tanesi şöyle, bir tanesini de şuraya atalım. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Kaz ayaklarınız varsa eğer, bazen diyorlar ki şuraya da yapın hocam, şuraya da yapın hocam, şuraya da yapın hocam diyorlar. Ama arkadaşlar şuraya yapılan, yani şu kaşla göz arası, kaşın bittiği noktayla gözün arasındaki mesafeye eğer buraya yapılırsa arkadaşlar kontrolsüz bir kalkışınız olur. Yani kontrolsüz kalkış olunca hop kaşlar havaya kalkar ve bu da sizin göz kısıklığınıza ya da ifadenizin bozulmasına yol açabilir. O yüzden gözün bittiği pınarın oluştuğu yerden itibaren şöyle bir çizik atayım. Bu çiziğin üzerine çıkılmıyor arkadaşlar. Bu çizik üstüne çıkılırsa kontrolsüz kalkış oluşur. Yani kaz ayağınız için şu altta kalan bölgelere yapılıyor. O da zaten kıstığınızda, gözlerinizde de güldüğünüzde şuralarda oluşan çizgilerinizin artık tamamen açılmasını sağlıyor. Zaten botoksta yaptırdığınızda alın bölgenizde hafif bir e, kalkış oluyor. Bu zaten ister istemez oluyor. Zaten olsun da, çünkü çok güzel bir durum e, oluşuyor alın bölgenizde. Böyle olmuyor arkadaşlar. Botoksun kaldırdığı kalkış şeyi şöyledir. Hafif şöyle kalkar. Göz üstünüzdeki birikinti olan gözleriniz olduğu zaman o da hafif açılır. Gözleriniz büyür ve bakışınız daha dinç ve daha dinamik oluşur. Kaz ayakları bölgenize yapılan dozlardan sonra da hafif zaten buranız açılma olacağı için kalkış ucu çok böyle minimal, çok tatlı bir kalkış oluyor. Bu da zaten sizi rahatsız etmiyor ve gerçekten güzel bir görünüm elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi alın bölgesine gelelim. Alın bölgesinde benim mesela şu anda kaş ortamda böyle oluşmuş bir, hatta artık neredeyse yerleşecek. Ben devamını yaptırdığım için şu an hamilelikten dolayı sadece yaptıramıyorum. Kaş ortasına açılan çizginizin tam ortasına uygulama yapılıyor. İkinci, üçüncü ve beşinci noktaları uygulama yapacak olan uzman doktor kendisi belirliyor. Bu kişinin kaşınızı kaldırdığınızda kaç tane çizgisi var, ne kadar orta çizgideki dikey çizgilerin ne kadar sert ve inatçı oluşuna bağlı. Verilen dozlar tamamen doktorların uygulama sırasında yapacağı kendi arzularına kalmış bir teknik oluyor. Ama standarda bağlarsak eğer ortaya yapıyoruz. Şuradaki kas üstüne yapıyoruz. Şuralara. Çünkü buralara yapmazsak, bu sefer ortaya yaparsak burada bir sıkıntı olur arkadaşlar. Botox'ta ben sadece kaş ortasına yaptırmak istiyorum dediğinizde kesinlikle olmuyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Çünkü botox'un kendi bir ünite alanı var. Bu ünitede e, kontrollü bir şekilde bütün e, kas noktaları ve güvenli alanın dışına çıkılmadan kaslara azar azar da olsa mutlaka dozdan vermek gerekiyor. Çünkü bütün kaslar birbirine bağlantılı. Sadece kaş ortanıza yapılmıyor ya da sadece göz kenarlarınızdaki kaz ayaklarınıza uygulama yapılmıyor. Onun dışında e, şu an mesela en çok yirmi yaşından sonra başlayan e, kızlar için, bayanlar için babybotox var. yirmi beş otuz yaş grubunda önleyici botox var. otuz yaşından sonra zaten artık normal klasik botox uygulamasını yaptırmanız gerekiyor. Baby botox mesela şöyledir. Bir kısa bir özet geçeyim size. Baby botox'ta ben diyor işte diyor e, hasta dümdüz mermer gibi bir alın istemiyorum. E, benimki dümdüz olmasın. Ben kaşlarımı oynatayım, kaldırayım, gözlerimi kısabileyim. O yüzden e, çok böyle minik dozda, yeterli dozda uygulama alanlarına e, ürünün verilmesi gerekiyor. Biz buna babybotox diyoruz. Çok böyle hafif hafif küçük dokunuşlarla yaptığımız uygulamada bu sefer kaşlarınız kalkar, işte gözleriniz çok rahat e, kısılsa bile yapıldığı hiçbir şekilde belli olmaz. Ama şunu söylemek istiyorum, babybotox e, daha çok e, yaş grubunun küçük olmasıyla çok bağlantılı. Çünkü çizgiler henüz oluşmamıştır. Ama oluşmaya başladığı için hafif dokunuşlarla baby botox'u yaptırtabilirsiniz. Normal botoksta da zaten artık hiçbir şekilde hiçbir doktor sizi böyle dümdüz kaşınızı oynatmadan, gözlerinizi kısamadan bir hale getirmiyor. Yine kaşınızı da oynatıyorsunuz, çatabiliyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, burada botoksun verildiği doz önemli. Bazen mermer gibi de olabilirsiniz. Hani her ihtimal düşünmek gerekiyor. Bazen de gerçekten natürel bir şekilde e, uygulama sonucu da alabilirsiniz. Bu doktorların genelde uygulama tekniğiyle alakalı.
Benim daha önce yaptırdığım botoksları doktor bey çok güzel bir şekilde uygulamasını yaptı. Hiçbir şekilde anlaşılmıyordu ve gayet natürel, başarılı bir uygulamaydı. Eğer alın bölgenizde iki tane çizgi varsa botoksa başlamanız gerekiyor. Eğer alın bölgenizde ikiden fazla üç, dört, beş adet yatay çizgileriniz oluşmuşsa botoks artık size şart durumuna geliyor arkadaşlar. Şöyle söylemek istiyorum. Son olarak size botoksun oluşturduğu güvenli alan bölgesi şurası. Dediğim gibi bu güvenli alanın dışına çıkılmadığı sürece hiçbir şekilde e, korkulacak hiçbir durum yok arkadaşlar. Zaten verilen dozlar e, kaslarınızda yayılım yaptıkça üç gün sonra botoksunuz yavaş yavaş oturmaya başlayacak. Botokstan sonra kesinlikle alın bölgenizde masaj, sıcak su, sauna vesaire yapmıyoruz. Neden? Çünkü kaslara vermiş olduğumuz ürün diğer çevre kaslara dağılıp botoksunuzun bozulmaması için. Eğer çevre kaslara dağılım gerçekleşirse bu sefer ifadenizde değişiklik olabilir. Kaşınız düşebilir, kaşınız çok kalkabilir. Bu yüzden botoks yaptırdıktan sonra, hatta yaptırdığınız gün bile, ilk yatışınız bile hafif dik pozisyonda olması gerekiyor. Dümdüz yatmıyoruz arkadaşlar. Botoksun kaslardaki uygulama dozu o kadar hızlı ki üç gün sonra direkt tık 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 oturmaya başlıyor. on beşinci gün botoksunuz artık oturmuş oluyor. İlk yaptırdığınızda uygulama dört ay kadar gidebilir. Herkes altı ay gidiyor diye düşünüyor ama bence ilk yapılan botokslar hemen tüketim olduğu için kaslarda dört ay gibi bir süreç olabilir arkadaşlar. Bunu çok şey yapmayın, kafaya takmayın. İkinci, üçüncü botoksunuz da bu altı ay şeklinde devam edecektir. altı aydan fazla sürmüyor. Dünyanın neresine giderseniz gidin buyurun, altı aydan fazla sürmüyor. Bazı değişik e, operasyonlarda, değişik alanlarda yapılan botoksların süreleri belki biraz daha farklı olabilir ama alın ve göz çevrenizde yaptırmış olduğunuz botoksun altı aydan fazla bir süresi yok. Bunu net size söylüyorum. Güvenli alanlar dışına çıkılmadığı sürece botoksla ilgili korkulacak hiçbir şey yok. Gönül rahatlığıyla iyi bir doktora, sevdiğiniz bir doktora yaptırtabilirsiniz. Bir dahaki videomda size çeşitli alanlardaki botoks uygulamalarını söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi çene botoksu, kol altı terleme, el içi terleme. Bunlarla ilgili de size videolar çekeceğim. Merak ettikleriniz olursa yazabilirsiniz. Yönlendirmemi gerektiren bir durum olursa sizi yönlendirme de yapabilirim. Tanıdığım bir sürü doktor arkadaşım var çünkü. Uygulama için onlara da gönül rahatlığıyla gidip yaptırtabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, botoksla ilgili hiçbir şeyden korkmuyoruz. Botoks bana göre dünyanın en güzel şeyi. Yapıldığı andan itibaren gerçekten etkisini gösteren ve ortadaki kırışıklığı ciddi anlamda kaldırıp açan e, muhteşem bir uygulama. İyi ki var diyorum. İyi ki botoks uygulamasını e, günümüz şartlarında kullanıyoruz. Yoksa ne yaparmışız onu bilmiyorum. Merak ettiğiniz sorular olursa bana bunları sorabilirsiniz. Hepsini gönül rahatlığıyla size e, hızlı bir şekilde cevap da veririm. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Hoşça kalın. <laughs> Çok sıcak basıyor ya. <laughs> Bitti. <laughs> Hayret, kamera kapanmadı bugün. Birazcık şebeklik yapalım. Guroş valla ortalığı bildiğin velveleye verdin ha.